Selamun aleyküm chat. Nasılsınız? Ekran gelmedi la. What? Heh, geldi. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yemek yemekle meşgul olduğum için biraz yayın geç açıldı. Kusura bakmayın. Hemen fazla uzatmadan başlayalım. Lan oğlum şunun yayının ismini değiştirek ya.
Karşılaşma bulundu.
Hoş geldiniz yayına gelenler. Ne yapıyorsunuz lan? Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu arada ses ayarlarını ayarladım.
Merhaba.
Yani sesim yüksek geliyordu ya. Ya sesim düşük, oyun sesi yüksek geliyordu ya. Onu ayarladım. Onu şöyle ayarladım. Yani farklı sesler geliyordu arkadan. Mesela şu an gürültü bastırma özelliğini açtım. Bu benim sesi de bir tık kısıyor ama arkadaki gereksiz sesleri çıkartıyor. Bak mesela
Jet'i salak attım. Geçen maç kırk sekiz vurdum.
klavye seslerini olsun, diğer sesler olsun bayağı bastırıyor bu.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Yani sadece benim sesime odaklanıyor. Kamera yok bugün çünkü arkası çok dağınık. Toparlamam lazım. Bu ses olaylarını ayarladım işte. Bununla uğraştım, yemek yedim falan. Şu an benim sesimin oyundan bir tık daha yüksek geliyor olması lazım. Hoş geldin Barış Aslan. Aleykümselam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız.
Dediğim gibi şu ses olaylarıyla çok uğraştım.
Hızın bana yetmez.
O yüzden mesela benim sesim şu an oyunla denk geliyor.
Ee, Phoenix. Şerif, Şerif at.
Kaos Şerif var.
Atar mısın? Kulav, kulav, kulav. Please.
Silah verebilecek var mı?
Beş yüz. Ha.
Sen de alayım mı?
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Böyle yapalım. Aleykümselam. Hoş geldiniz yayına gelenler.
Ben de Gaia Vandal, Chaos Vandal falan bayağı skin vardı. Hesap çalındı ya.
Öğlen yayın yazdım. Yayının adını çok değişik bir şey koymadım.
İmmo'ydum bir de.
Normalde böyle antik kuntik şeyler koyarım ama.
İnanmayın bunlara.
Kuralım
B'de düşman var.
Heaven'da.
Spike'ımızı.
Spike kuruldu.
Heaven'da bir tane var. Heaven'dakinin
B'de düşman var. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
İki Heaven var galiba.
Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Özür dilerim.
Oy helal, iyi vurdu.
Olsun olsun.
Bak ne yaptıklarına bak ya.
Canın sağ olsun.
Tertemiz.
Bir Vandal'a geçsek var ya.
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Yok yok.
Silah verebilecek var mı?
Kula şerif atsana.
Sağ ol.
Kula Vandal atar mısın?
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim. Silah verebilecek var mı?
Ben gelin A yapalım.
Teşekkür ederim.
B boş gibi ya.
Hepsi A dönmüş çünkü. Koru beni, koru beni.
Spike A'da düştü.
Heaven var mı? Canım yedi ya.
Kur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Ama bunlar çok kötü oynuyor da. Çok saçma ölüyoruz.
Diyor şeyde banyodaki
Elim gitmiyor ama
Kula Vandal,
arsayı
mecburum.
aa, Vandal ne var?
Türk'te sana mı değil şey
Gülümseyin.
Ben
miydi?
Teçhizat lazım.
de bilir.
Ha, şey miydi?
Mustafa'nın evet.
Kula,
Fıstık mıydı?
Hı hı. Dedem geldi.
MAMED Efendi işte miymiş?
İşte.
Kula Vandal atar mısın?
Clove.
Silah verebilecek var mı?
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı?
Ben aldım at.
Sağ ol. Alabilirim. Kime ne lazım?
Oğlum ben iki kere aldım. Ben iki kere aldım. Neyse benden ya da benden
Ha, bilmiyorum, onu aranızda halledin.
Ben alırım sana, ben alırım sana, ben alırım diye.
ne olsun ya. Tamam tamam. Helal. Oğlum bu ne?
Spike bende.
Spike ortada düştü.
Çok fena oynuyor. Ben şuradan değil bakalım.
Bir düşman kaldı.
Buradan dümdüz çıkıyor zannettim. Şöyle ileriden dönemeç varmış. Kusura bakma. Telefon çalıyor ya. Ben iki dakika.
Bana iki kere at gidin. Helal sana.
Bu yarının son turu.
Clove atsana.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Bak bana alma, Clove al. Clove vandal atar mısın? Clove. Clove.
Neonlarına biri çelme taksın. Ortada düşman var. Düşmanlar ortada.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum o din ne? O din niye alıyorsunuz?
Ulti.
Taraf değiştiriliyor.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Şey atar mısın? Ee, Şerif. Alo.
Dolduruyorum.
Silah var. Teçhizat lazım. Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
Şerif atsana.
Neonlarına biri çelme taksın.
Abi ya, ekranın gittiği yere bak.
Hepsi A. Hepsi A.
Arkadaşlar kamera yok çünkü arkası çok dağınık. Kamera biraz geniş açıda çektiği için arkası çok dağınık gözüküyor.
Spike yerleştirildi.
Arkası çok dağınık duruyor, o yüzden kamera.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ya. Helal.
Son sayı.
Son sayı zaten.
Ayak uydurun gençler.
Bu yayını çok uzatamayacağım ya.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Campaign satsam.
B'de düşman var.
Neon B'deki adamı görüyorsun hala geri dönüyorsun amına koyayım.
Ortada düşman var.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Spike nerede amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar yayını çok uzatamayacağım. Bunun için özür dilerim. Kapatıyorum şimdi yayını. Birkaç işim çıktı o yüzden. Kusura bakmayın. Bu yayınlık bu kadar.